Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi?
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa.
Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi?